Lider. Nantes altıncı sırada yer alıyor. Zlatko Vujovic'i İngiltere, Yugoslavya ve Yugoslavya-Türkiye milli maçlarından hatırlayacaksınız. Bordeaux'un ikinci golüne yine imzasını atan futbolcu Zlatko Vujovic ve oyunun yetmiş ikinci dakikası, durum iki sıfır. Bir kere daha seyretme fırsatı buluyorsunuz. Sivoric'in yönettiği karşılaşma Bordeaux'un iki sıfır galibiyetiyle bitiyor. Fransa Ligi'nden bir başka mücadele Marsilya-Rennes arasında oynanıyor. Karşılaşmanın yirmi ikinci dakikasında Pape'nin golüyle Marsilya bir sıfır öne geçiyor. Marsilya'nın kaptanı takımını bir sıfır öne geçiren golü böyle atıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısında Rennes beraberlik şansı arıyor. Kaleci Bell topu kornere çeliyor. Jires. Top üst direğe sıyırarak dışarı çıkıyor. Marsilya oyunun ikinci yarısında da topa daha çok sahip oluyor, oyunu kontrol ediyor. Ancak ikinci gol şansını elde edemiyor, pozisyon offside. Karşılaşmayı Wurtz yönetiyor ve otuz beş bin seyirci maçı takip ediyor. İtalya Ligi'nde derbi maçı, Inter Milan karşı karşıya geliyorlar. seksen beş bin seyirci stat gişelerine bir milyar altı yüz altmış milyon lira hasılat bırakıyor. Altobelli'nin şutunda top Francesco Baresi'ye çarpıyor ve Milan filelerine takılıyor. yirmi altıncı dakikada Inter bir sıfır öne geçiyor. Bu defa tehlike Inter kalesindeydi. Zenga ve Bergomi tehlikeyi birlikte uzaklaştırıyor. Hateley. Milan bu ataktan sonuç alamıyor. İki takım İtalya Ligi'nde iki yüz birinci defa karşı karşıya geliyorlar. Inter dördüncü, Milan beşinci sırada yer alıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı. Top filelere gidiyor ve elli üçüncü dakikada Calderisi durumu bir bir yapıyor. Milan'ın beraberlik golü bir kere daha görüntüye gelecek. Hateley pozisyonu hazırlayan futbolcu, yakın kale direğinde topu ayağını uzatan Calderisi ve elli üçüncü dakikada durum bir bir. Kaleci Galli. Milan atakları devam ediyor. Hateley.
Kaleciden sekiyor top. Ancak bu toptan Calderisi yararlanamıyor. Biraz önce beraberlik golünü atan futbolcu. Andandoni, kaleci Zenga ve top ikinci defa filelere Virtiz'in kafa vuruşuyla gidiyor. Oyunun seksen altıncı dakikası. Virtiz'in İtalya Ligi'nde on ikinci golü ve İtalya Ligi'nin en fazla gol atan futbolcusu. Karşılaşmayı Milan iki bir kazanıyor. İtalya Ligi'nde bir başka mücadele Napoli-Sampdoria arasında. Karşılaşmayı Agnolin yönetiyor. Geçtiğimiz hafta Süper Kupa'da görev yapmıştı Agnolin, Maradona. Maradona'nın takımı Napoli, İtalya Ligi'nde lider. Sampdoria ise yedinci sırada yer alıyor. Karşılaşmanın otuz birinci dakikası yaklaşırken Sampdoria'nın atağı out'la sonuçlanıyor. Bu pozisyondan bir dakika sonra bir başka tehlike ve bu defa filelere giden top Lorenzo'nun vuruşuyla geliyor ve Sampdoria Napoli karşısında bir sıfır üstünlük sağlıyor. Lorenzo'nun golü bir kere daha görüntüye geldi. Yine Lorenzo. Ancak bu defa sonuç alamıyor Sampdoria bu ataktan. Napoli beraberlik golü için hazırlık yapıyor. Reninka, Maradona ve otuz sekizinci dakikada durum bir bir. Maradona'nın beraberlik golü bir kere daha görüntüye geliyor. Maç bir bir sona ererken Maradona gemisini kurtaran kaptan oluyor.
İyi geceler sayın seyirciler. Silahsızlanma görüşmelerine katılan Sovyet ve Amerikan heyetlerinin yarın özel bir oturum düzenleyerek Sovyetler Birliği'nin Avrupa'daki orta menzilli nükleer füzelerle ilgili olarak ayrı bir anlaşma yapılması yolundaki önerisini görüşecekleri açıklandı. Bu konudaki açıklama Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakan Yardımcısı Richard Perle tarafından yapıldı. Richard Perle, çarşamba günü sona ermesi beklenen bu görüşmelerin uzatılabileceğini belirtti. Sovyet lideri Mihail Gorbaçov'un önerisini anlaşmaya varılabilmesi için yapıcı bir adım olarak niteleyen Perle, nihai bir anlaşma için çözümlenmesi gereken birçok ayrıntı bulunduğunu da kaydetti. Perle, bunlardan en önemlisinin varılacak anlaşmaya tarafların uyup uymadıklarını anlayabilmek için getirilecek kontrol sistemi olduğunu bildirdi. Federal Almanya Dışişleri Bakanı Hans-Dietrich Genscher de Sovyetler Birliği'nin önerisini silahsızlanma konusunda anlaşmaya varmak için en büyük engelin ortadan kalkması olarak niteledi. Resmi bir ziyaret için Çin Halk Cumhuriyeti'nde bulunan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı George Shultz, iki ülkenin birbirlerine her alanda açık olmaya devam etmeleri gerektiğini bildirdi. George Shultz, Çin Dışişleri Bakanı Wu Xueqian tarafından onuruna verilen yemekte yaptığı konuşmada, ilişkilerde ortaya çıkabilecek sorunların üstesinden gelebilmek için çok çalışmak ve etkili iletişim kanallarını açık tutmak gerektiğini söyledi. Wu Xueqian de ülkesinin sosyalist bir ülke olmaya devam ederken kapılarını batıya açık tutacağını belirtti. George Shultz, yarın Çin Başbakanı ve Komünist Partisi Genel Sekreter Vekili Zhao Ziyang, Devlet Başkanı Li Xiannian ve öteki bazı Çinli yetkililerle görüşecek. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı George Shultz'un Çin ziyareti altı gün devam edecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mükerrem Taşçıoğlu, asgari ücret miktarının tespitini değişmeyecek bir sisteme oturtarak pazarlık ve polemik konusu olmaktan çıkaracaklarını bildirdi. Taşçıoğlu, işçi veya memurlardaki göstergenin en alt düzeyinin asgari ücret olmasının düşünüldüğünü belirtti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Taşçıoğlu, Anadolu Ajansı'na verdiği demeçte getirecekleri sistemin bir yerde asgari ücretin eşermobil sistemine bağlanması demek olduğunu söyledi. Taşçıoğlu şöyle dedi. Getireceğimiz sistemle asgari ücretin vergi dışı bırakılmasına lüzum kalmıyor. Bugün kırk bir bin dört yüz liranın vergisini alıp yirmi sekiz bin lira veriyorduk. Eğer ben en alt göstergedeki rakam fiilen kırk yedi bin liradır, bunun brütü yetmiş bin liradır dersem, bu vergi vergi dışı meselesi ortadan kalkar. Bu sistem asgari ücret tarifine de uyuyor, realiteye de uyuyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Taşçıoğlu hazırladıkları sistemi işçi ve işveren kuruluşları ve üniversite öğretim üyeleriyle tartıştıktan sonra meclise sevk edeceklerini bildirdi.
Devlet Bakanı Ahmet Karaevli, Türkiye'nin demir çelik sektöründe bin dokuz yüz seksenden bu yana dünyada görülmemiş bir gelişme ve üretim artışı sağladığını bildirdi. Karaevli, Ankara Dökümcüler Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada demir çelik mamulleri ihracatının toplam ihracat içindeki payının yüzde ona ulaştığını belirtti.
Bütün bu olumlu gelişmelerin devam etmesi için biz politikaları uygulamaya, bu sektörü desteklemeye devam edeceğiz. Çünkü yirmi oran
Türkiye'nin demir çelik üretimindeki artışta üretici ülkeler arasında ilk sırayı aldığını kaydeden Karaevli, maliyet ve ekonomik verimlilikte de bu ülkelerle yarış edebilir duruma gelindiğini söyledi.
endüstriyi sağlam konumda için bir gelişmenin baş takımından seksen altı milyon kadar özellikle dünyadaki demir çelik sektörünün küresel
Devlet Bakanı Karaevli konuşmasında hükümet olarak iş başına geldikten sonra önem verdikleri temel konulardan birinin de esnaf ve küçük sanayiciye iş yeri edindirmek olduğunu anlattı. Türk mutfağını yaşatma ve çalıştırma konusunda başarılı olan turistik tesislerin yöneticileriyle aşçılarına İstanbul'da törende madalya ve sertifika verildi. Kültür ve Turizm Bakanı Mesut Yılmaz törende Türk mutfağını leziz hale getiren maharetli Türk aşçılarının Türk turizminin gurur kaynağı olduğunu söyledi. Yılmaz, dünyadaki üç büyük mutfaktan biri olan Türk mutfağının Türk kültürünün asli unsurlarından biri olduğunu kaydetti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mükerrem Taşçıoğlu da aşçıların Türk turizminin ilerlemesindeki büyük rolüne değinerek Türkiye'nin yakında Akdeniz ülkeleri içinde turizm alanında ön sırayı alacağını söyledi. İstanbul Belediye Başkanı Bedrettin Dalansa, turistik tesislerde yabancı turiste mutlaka Türk mutfağının yemeklerinin sunulması gerektiğini, çünkü turistin başka bir mutfağı ve kültürü tanımak amacıyla geldiğini bildirdi. İstanbul Valisi Nevzat Ayaz'ın da katıldığı törende daha sonra İstanbul Uluslararası Toplu Yiyecek İçecek Fuarı'nda Türk mutfağını tanıtan ve çalıştıran çeşitli turistik tesislerin yönetici ve aşçılarına madalya ve sertifikaları verildi. İstanbul ve Bursa'da meydana gelen trafik kazalarında iki kişi öldü, biri ağır, sekiz kişi de yaralandı. İstanbul Haliç Köprüsü üzerindeki kazada otuz dört D T yedi yüz elli beş plakalı otomobilin iki kamyon arasında sıkışması sonucu otomobilde bulunan İbrahim Dokucu olay yerinde öldü. Ağır yaralanan Aziz Bosnak ise İstanbul Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Bursa'daki kazada da on altı H F sekiz yüz on beş plakalı kamyonet şarampole yuvarlandı. Saadettin Özenç olay yerinde öldü. Kamyonette bulunan yedi kişi ise yaralı olarak Bursa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Antakya Belediyesi'nce kurulan Bilgi İşlem Merkezi hizmete girdi. Belediye binasında hizmete açılan Bilgi İşlem Merkezi'nde başta emlak ve meslek vergileri olmak üzere on yedi değişik konuda işlemler yapılıyor. Merkezde ayrıca belediye meclisi ile encümeninin aldıkları kararlar da arşivlenecek. Antakya Belediyesi Bilgi İşlem Merkezi yaklaşık seksen milyon liraya mal oldu. Nisan bin dokuz yüz seksen yedi celbinde yüz doksan beşinci dönem olarak silah altına alınacak dört yıl ve daha fazla süreli Yükseköğretim Kurumu mezunu yükümlüler açıklandı. Milli Savunma Bakanlığı Genel Sekreterliği'nin açıklamasına göre tıp doktorlarından seksen altıya yedinci grup olarak askerliğine karar alınanlar, veterinerlerden seksen altıya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci gruplar bu celp döneminde sevk edilecekler. Tıp doktoru ve veterinerler dışında kalan bütün meslek ve branştaki yükümlülerden seksen altıya bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci gruplarla, seksen yediye iki ve daha önceki gruplardan bin dokuz yüz elli üç ve daha yaşlı doğumlu olanlar bu celp döneminde silah altına alınacaklar. Açıklamada daha sonra şöyle denildi. Daha önceki celplerde sevke tabiyken kanuni mazeretleri sebebiyle veya yoklama kaçağı veyahut vakayadan mahkemeye verildikleri için sevk edilemeyenlerden on beş Mart bin dokuz yüz seksen yedi tarihine kadar kanuni mazeretleri sona erenler ve mahkemesi neticelenenler bu celp döneminde sevk edileceklerdir. Silah altına alınacak yükümlüler yirmi Mart bin dokuz yüz seksen yedi tarihinden itibaren otuz bir Mart bin dokuz yüz seksen yedi günü mesai bitimine kadar kayıtlı bulundukları yerli askerlik şubelerine müracaat ederek alacakları sevk belgeleriyle birlikte bir Nisan bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde test ve mülakat merkezlerinde hazır olacaklardır. Sevklerini yabancı askerlik şubelerinden yaptırmak isteyenler on Mart bin dokuz yüz seksen yedi tarihine kadar bu şubelere müracaat edebileceklerdir. Milli Savunma Bakanlığı Genel Sekreterliği bu açıklamanın yükümlülere tebliğ mahiyetinde olduğunu, buna uymayanlarınsa vakaya işlemine tabi tutulacağını duyurdu. on dokuz Nisan'da yapılacak öğrenci seçme sınavına giriş belgeleri adaylara postalanmaya başlandı. Adaylara giriş belgesi, resimli kimlik kartı, bilgi düzeltme formu ve sınavla ilgili açıklayıcı bilgileri içeren bir mektup gönderiliyor. Belgeleri en geç on Nisan'a kadar ellerine geçmeyen adayların öğrenci seçme ve yerleştirme merkezine başvurmaları istendi. Hac için başvurular yarın başlıyor. Başvurular üç Nisan'da sona erecek. Karayoluyla gitmek isteyenler beş yüz yetmiş iki bin beş yüz lira, hava yoluyla gitmek isteyenler de bir milyon otuz yedi bin lira ödeyecekler. Hacca ilk defa gidecek olanlardan toplu konut fonu harcı alınmayacak. Daha önce hacca gitmiş olanlarsa toplu konut fonuna yüz Amerikan doları karşılığı ödeme yapacaklar.
Yaşı altmış beşten fazla olan hacı adaylarının illerde oluşturulacak sağlık kurullarından rapor almaları gerekiyor. Hac için karayoluyla çıkışlar on yedi yirmi üç Temmuz tarihleri arasında Habur sınır kapısından, hava yoluyla çıkışlarsa yirmi yirmi dört Temmuz tarihleri arasında Ankara, İstanbul, İzmir ve Adana'dan yapılacak. İzmit Körfezi'nde yirmi dokuz yıl önce Üsküdar vapurunun batması sonucu ölenler Gölcük'te törenle anıldı. Gölcük Kaymakamı Emin Engin, Gözlementepe şehitliğinde yapılan törende aradan yıllar geçmesine rağmen kaybedilen kişilerin acısını hala içlerinde taşıdıklarını söyledi. Törene ölenlerin aile ve yakınlarıyla vatandaşlar katıldı. İzmit Körfezi'nde çalışan Üsküdar yolcu gemisi bin dokuz yüz elli sekiz yılında aniden çıkan lodos fırtınası sonucu batmış ve kazada çoğunluğu öğrenci iki yüz kırk kişi hayatını kaybetmişti. Bunlardan yetmiş altı öğrencinin mezarı Gölcük Gözlementepe şehitliğinde bulunuyor. Pakistan'ın atom bombasına sahip olduğu öne sürüldü. Pakistan'ın tanınmış bilim adamlarından Abdülkadir Han, İngiltere'de yayınlanan The Observer gazetesine verdiği demeçte, ülkesinin atom bombasına sahip olduğundan Amerika Birleşik Devletleri'nin de haberi olduğunu ve gerekirse kullanacaklarını belirtti. Pakistanlı bilim adamı, atom bombası için gerekli olan uranyumu başkent İslamabad yakınlarında bir laboratuvarda ürettiklerini ve bombanın yapımı için yedi yıl çalıştıklarını kaydetti. Fransa'da Pirene Dağları'ndaki Luz Ardinan kayak merkezinde telesiyejin düşmesi sonucu altı kişi öldü, çok sayıda kişi de yaralandı. Yetkililer kazanın sebebinin anlaşılamadığını bildirirken görgü tanıkları kazaya telesiyeji taşıyan direklerden birinin kırılmasının yol açtığını belirttiler. Kurtarma çalışmalarına beş helikopterle otuz ambulansın katıldığı kaydedildi. Kaza sebebiyle çok sayıda kişinin bir süre dağda mahsur kaldığı haber veriliyor. Anayasa Mahkemesi yedek üyelerinden Osman Vahdettin Oktay yaş haddi sebebiyle emekliye ayrıldı. Ankara Hukuk Fakültesinden bin dokuz yüz kırk iki yılında mezun olan Osman Vahdettin Oktay, Kastamonu Cumhuriyet Savcı Yardımcılığı, Cumhuriyet Başsavcı Yardımcılığı ve Yargıtay üyeliği görevlerinde bulundu. Osman Vahdettin Oktay bin dokuz yüz seksen beş yılında Cumhurbaşkanı tarafından Anayasa Mahkemesi yedek üyeliğine getirilmişti. Hava durumuna gelince sayın seyirciler, bu gece ve yarın akşama kadar yurdun batı kesimleri parçalı çok bulutlu, Marmara'nın kuzeyi, Batı Karadeniz ve Güney Ege ile Batı Akdeniz yer yer yağışlı, öteki yerler parçalı bulutlu geçecek. Yağışlar Trakya kesimiyle Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde kar, öteki yerlerde yağmur şeklinde olacak. Hava sıcaklığında önemli bir değişiklik olmayacak. Rüzgar güney ve doğu yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette, batı bölgelerimizde de zaman zaman kuvvetlice esecek. Bazı illerimizde gecenin en düşük sıcaklığı da şöyle olacak. İstanbul'da sıfır, Samsun'da bir, İzmir'de iki, Adana'da üç, sıfırın altında olmak üzere Diyarbakır'da üç, Ankara'da beş, Erzurum'da yirmi beş derece. Haberleri sunduk. İyi geceler diliyoruz.
Sayın seyirciler, yarın saat sekizde Günaydın Türkiye ve Eğitim Ön Lisans programını sunacağız. Akşam yayınımız Eğitim Ön Lisans programıyla başlayacak. Açık öğretimin ardından açılış haberleri yer alıyor. Çizgi film He-Man ve Kainatın Hakimlerinden sonra televizyon ikinci programı tanıtılıyor. İyi Uykular Çocukların ardından saat yirmide haberler ve hava durumu sunulacak. Suikastlar Zinciri adlı sürekli filmin son bölümü ve Ayın Konusu programının ardından dizi film Fırtınalar Vadisi ile devam edecek olan yayınımız haberlerle sona erecek. İyi geceler diliyoruz, hoşçakalın. Saat sıfır sıfır.